Merhaba. Bugün yapması çok kolay olan ve çok lezzetli güveçte kuzu tandırı yapacağız. Malzemelerimiz öncelikli olarak şöyle 1 kilogram kadar kuzu ön kolundan parçalatmış olduğumuz kuzu eti ve yine kuyruk yağı, patates, arpacık soğan ve bol miktarda sarımsak, tereyağı, kimyon, tuz, karabiber ve kekikten oluşuyor. Çok basit malzemeler. Böyle çok fazla teferruat yok. Evet, ilk olarak etlerimizi marine ederek başlayacağız. Önce şöyle bir kabın içerisine arkadaşlar etlerimizi alıyoruz. Daha sonra bu etlerimize şöyle Himalaya tuzu, şöyle bir tatlı kaşığı kadar karabiber, yine bir tatlı kaşığı kadar kimyon ve yine bir tatlı kaşığı kadar kekiği boşaltıp ve etlerimizi iyice karıştırıyoruz. Evet, etlerimizi marine ettik. Arkadaşlar şimdi güvecimizin tabanına almış olduğumuz kuyruk yağlarını şöyle aralıklı olarak eşit miktarda tabanını kaplayacak şekilde koyuyoruz. Kuyruk yağlarımızı koyduktan sonra güvecimizin yan duvarlarını, yan kenarlarını şöyle tereyağıyla hiç boşluk kalmayacak şekilde tereyağını harcıyoruz ve duvarlarına sürüyoruz.
Evet, güvecimizin dibine kuyruk yağımızı koymuştuk ve güvecimizin kenarlarını tereyağıyla yağlamıştık. Daha sonra sırasıyla etlerimizin üzerine arpacık soğanlarımızı, sarımsaklarımızı ve en üstte de patateslerimizi koyduk. Ve şimdi güvecimizin kapağını kapatmadan önce bir tane yağlı kağıdı güvecimizin üzerine kapatıyoruz. Kapağımızı kapattıktan sonra artık güvecimiz hazır ve şu anda pişirme aşamasına geçebiliriz. Ocağımızın altını açıyoruz ve yüksek bir ateşte güvecimizi getirip ocağımıza koyuyoruz. 1-2 dakika içerisinde bu yüksek ateşte hafif pişme sesi duymaya başladıktan sonra güvecimizin altını kısacağız. Güvecimizin tabanı ve yan duvarları ısınana kadar yüksek ateşte pişirmeye başladım. Güvecimizin tabanı ve duvarları ısındığı anda bunu duyduğumuz sesten de anlayacağız zaten. Daha sonra en düşük ateş ayarına getirip ocağımızı, güvecimizi yaklaşık 2,5 saat ile 3 saat arasında pişirmeye bırakacağız. Evet, güvecimizden ses gelmeye başladı. Belki videoda siz duyamıyor olabilirsiniz. Artık ocağımızı en düşük ayara alarak güvecimizi 2,5 saat pişmeye bırakıyoruz. Arkadaşlar, ocağımız bir mum ışığı alevinde yanması gerekiyor. O yüzden ateşin şiddeti çok önemli. Ateşin şiddeti fazla olursa güvecimizin dibi yapışır ve yakabiliriz. Evet, güvecimiz şu anda tam 2 saat oldu. Kısık ateşte pişiyor, pişmeye devam ediyor. Son yarım saati. Güvecimiz pişerken de bir yandan güvecimizin yanında tüketeceğimiz lavaşlarımızı hazırlıyoruz. Evet, şu anda tam 2,5 saati tamamladık ve güvecimizin altını kapatıyoruz. Şöyle dikkatli bir şekilde kapağını açıyoruz. Şöyle patateslere çatalı batırdığımız zaman çok rahat giriyor. Soğanlarımız dağılmamış. Sarımsaklarımız da pişmiş. Yani tam kıvamında olmuş diyebilirim. Şimdi servis aşamasına geçiyoruz. Güvecimiz pişerken bizim de bir yandan hazırlamış olduğumuz lavaşlarımızı şöyle servis tabağımıza alıyoruz. Şöyle bir kaşık yardımıyla Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, güvecimizi de servis tabağına aldık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Afiyet olsun.